Selamlar. Bir haftalık gündem sohbete daha hoş geldiniz. Haftalık gündem sohbetin 40 bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Haftalık gündem sohbet ne midir? Haftalık gündem sohbet bir hafta içinde olan bir tane olaylara kısaca göz attığımız bir program. Bakalım neler olmuş. Atın arkayı dinleyin. Ufak görsellerimiz var bugün ama. Ben bir suyumu içeyim, öyle başlayalım. Biraz nefesim sıkıntılı. Hadi bakalım. Apollo Crews ve Commander Azeez internally listed on NXT roster. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki son NXT'de Apollo Crews göründü. Commander Azeez'in de işte Apollo Crews'la beraber falan bir şekilde NXT kadrosunda olacağı falan. Two main roster stars internally on the roster. Aynen. Bakalım artık Commander Azeez ve Apollo Crews'un geleceği, şirketteki geleceği, WWE'deki geleceği, NXT'de neler yapacağı belli olacak. Göreceğiz. Bakalım ama Apollo Crews zaten NXT'de falan bayağı performans sergileyebilecek biri ki zaten biliyorsunuz adamın yaptıklarını yani daha önceden. O yüzden bir şekilde Apollo'yu ana kadro olmasa da NXT'de daha iyi değerlendirebileceklerini düşündüğüm için bana göre o yönden çok da kötü bir hamle olduğunu düşünmüyorum. Göreceğiz bakalım. Apollo Crews aynı zamanda NXT şampiyonu. Şuradaki görselde gördüğünüz gibi Bron Breakker'ın da bir karşısına falan geldi. Bakalım. Bakacağız neler olacak. Devam edelim. Evet. Edge en son Raw'da ihanete uğradı. Finn Balor dördüncü üye olarak gelip ondan sonra ihanete uğradı. Edge artık attılar. Şimdi bununla ilgili şöyle birkaç yorum yapacağım. Öncelikle bu çok gerekli miydi? Hatta bununla ilgili ekstra video bile yapabilirim ama şu an gerek yok. Burada konuşacağım. Bu çok gerekli miydi? İnsanlar hep bunu sorguladı. Bana göre de madem bir oluşuma başladıysanız elbette onu devam ettirirsiniz. Bir şey yaparsınız. Ama şimdi WWE'nin gözünden baktığın zaman da şöyle bir şey var. Cody Rhodes sakatlandı. Babyface, en top babyface falan biri yok. Ne yapalım? Hadi edgy face yapalım. Böyle belki oradan bir şey kazanırız dediler mi acaba bilmiyorum. Hep bu zaten söyleniyor. Ya Edge'in bir face olacağı çok belli ki burada da zaten ya bu haber olmasa da başka bir haberlerde falan var. Al. Right call to make Edge a babyface. Bu işte doğru bir tercihti falan filan muhabbeti var. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer Judgment Day Edge gibi böyle büyük bir güreşçinin önderliğinde olmayacaksa bu saatten sonra o zaman bir liderlik gerekiyorsa bence bu Damian Priest'in vakti geldi. Böyle bir şey için. Damian Priest United States kemeriyle bana göre çok da kötü bir süreç geçirmedi. Ben seviyordum keza onu. Hani kemer taşıması olsun, ringdeki duruş olsun, bir ara böyle işte git gelli karakteri falan olsun. Ha, benim hoşuma gidiyordu. Finn Balor bile olmasına rağmen şu an bu oluşumun içinde bence Judgment Day yeni bir yola girecekse burada bence Damian Priest'in lider olup bir şeyleri üstlenmesi gerekecek ki kendi push'u için de önemlidir böyle bir şey.
Tabii böyle bir durumda da yine insanlardan şöyle bir şey denecektir tabii. Finn Balor yine değer görmüyor. Yine harcanıyor. Yine Allah'ım falan diye. Ya olabilir, bilmiyorum. Hani belki de ilerleyen zamanlarda tag team olayına girecekler yani. Bilemezsiniz neyin ne olacağını. Ama şu anlık Edge'in böyle bir şekilde atılması insanların kafasına soru işareti yarattı ve sonunda çok şükür, çok şükür en sonunda artık bir şeyin spoilerını yemedik yani. Çünkü her şeyin haberleri çıkıyor. Her şey sürekli yayılıyor. Ve böyle bir durumda da şaşıramıyorsunuz maalesef bazı şeylere. Şaşırmadığınız için de böyle spoilerını ye, izle. Hani spoiler yediğin şeyin acaba dur nasıl gerçekleşecek diye izliyorsun. Ben öyle oluyorum bazı yerlerde. Edge'e bu ihanetin herhangi bir spoilerını, herhangi bir işte arka alandan haberinin sızmasını falan görmedik bu arada. Ya bu güzel bir şey. Bu benim için güzel bir şey. Sizin için bilmiyorum nasıldır. Ani bir şey görmemiz. Ha, Edge'e yapılması böyle bir şey ne kadar gerekliydi onu tartışırız. Tartışılır. Aşağıda yorumlara da yazın yani. Size göre iyi miydi, değil miydi, neydi falan ama yani sürpriz şekilde olması benim hoşuma giden taraf işte. Biraz hızlı bir, ekspres bir gündem sohbeti olacak bu hafta. Öyle olması gerekiyor. Imperium'un Fabian Aichner. Kendisi bir İtalyan kökenli, İtalyan olduğu için zaten artık bir süredir NXT'de Vinye videoları yayınlanan bir karakter vardı. Veni Vidi Vici diye. Veni Vidi Vinci diye. Adı neydi lan? Leonardo da Vinci değil tabii ki. Bir şey Vinci'ydi lan. Adı Giovanni Vinci. Bir İtalyan karakterin ufak ufak gelişini tanıklık ediyorduk ve bu kişinin Fabian olduğu ortaya çıktı arkadaşlar. Ki zaten bunun daha önceden söylentileri falan vardı. Artık ilk defa böyle göründü. Aynı bu şekilde göründü. Şimdi bu da yine eleştirilebiliyor. Imperium vardı elinde hali hazırda bu kadar iyi, bu kadar etkili ki zaten WXW falan hani bir geçmişi olan bir oluşum ya. WWE'de bunu yine sergiledim bir şekilde. Hani NXT olsun, NXT işte UK tarafı falan hep böyle yani Walter'ın olduğu ortamlar falan. Gunther şu an mesela bir tek oradan Bartel'i aldı yayına. Yanına müziğini değiştirdi. Daha farklı müzikle geliyor Gunther. Kendisi de Intercontinental şampiyon oldu biliyorsunuz. Unutmazsam bu yayında bu şeyde biraz bahsederim ondan. Unutabilirim, haberiniz olsun. Yani ufak ufak dağıldılar böyle. Bir tek işte Bartel, adı neydi onun? Kaiser. Ludwig Kaiser değil mi işte? Ona evrildi. Yanında böyle yardımcısı gibi falan takılıyor. Bana göre güzel güzel bir oluşum ama ben de tabii ki Imperium'u isterdim. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama WWE belli ki ana kadroda babacım biz bir sürü şeyi değiştiriyoruz dediler. Önce ismiyle başladılar, sonra Imperium'u böldüler. <coughs> Ondan sonra Giovanni Da Vinci, Da Vinci değil Giovanni Vinci falan geldi. Şimdi bir sürü insanlarda şey var. Şimdi adam harcanacak, aman gerek var mıydı falan. Tabii ki ben de böyle çok tutmuş şeylerin birden böyle Ama şöyle bir şey var. Ana kadro tutmuş bir şey birden değiştirirseniz çok sırıtır. Şu an bu NXT'de olduğu için ve tabii ki NXT'ye daha çok önem verenler için bu absürt bir şey olabilir. Ama şu an ben mesela şöyle bir baktığım zaman diyorum ki yani yeni bir karakter oluşumuna giriyor. Belki onun bireysel kariyeri için iyi olur ki bence bireysel artık güzel bir push alabilir ileride. Çünkü WWE ne zaman böyle başka bir ülkeden bir adam geliyor falan filan diye böyle vinye videoları yayınladıysa genelde hani kovmadıysa tabii ki. Çünkü biliyorsunuz Aleister Black falan da o tarz bir şeyler yayınladıktan sonra kovuldu yani çok saçma bir şekilde. Tam bir olayı başlıyordu, kovuldu. O zaman başlatma baştan. Ha nasıl oluyor yani? Bir hafta içinde mi karar veriyorsunuz? Son anda mı karar veriyorsunuz böyle bir şey? Hadi adama bir şey yaptık. Başlıyoruz. Neyse kovalım. Bu çok saçma bir şey yani. Ya en baştan hiç başlama. İnsanlar daha az seni eleştirsin. Ya da kovma. Değil mi? Ben Giovanni Vinci'nin de çok kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. O, hatta işte yani bir sürü örneği var böyle. Vinye videolarla adım adım gelen Alberto Del Rio örneği var mesela. Ya da ne bilelim Razor Ramon var. <coughs> Bu tarz bir sürü şey var. Muhammed Ali var mesela. Muhammed Ali işte Muhammed Hasan. <laughs> Pardon, Muhammed Ali. Muhammed Hasan var. Bu tarz adamlar böyle ses getiriyorlar. Bakalım Giovanni nasıl olacak? Bunu da göreceğiz. Geldik buraya. Edge is on his way to becoming the most active. Evet. Böyle giderse Edge WWE tarihinde Hall of Fame olmuş en aktif güreşçi olacak ki bence olacak yani böyle devam ederse. Hall of Fame olup ne diyor? Most times competing in WWE after being inducted. Hall of Fame olduktan sonra most times competing işte mücadele etmiş, maça falan çıkmış güreşçiler diyor. Bakın şu an Edge 17, Pat Patterson 19, Kurt Angle 19, Jerry Lawler 32. Edge'e bir sakatlık makatlık bir şey gelmezse Edge o yolda gidiyor gibi bence. Jerry Lawler leads the way. Evet. Hall of Fame olup aynen. Hall of Fame olduktan sonraki bunlar çıktığı maçlar falan işte. Bakalım göreceğiz ne olacak ama Edge o yolda bence de gidiyor. Önü açık. Sıra sıra bu arada haberlerin tarihleri karışmış olabilir. Haberiniz olsun. Bakarız onlara. WWE 2K22 yeni bir DLC paketi yayınladı biliyorsunuz. İlk defa hakkında içerik yapmadığım paket bu oldu. Benim çok ilgimi çekmedi sonuçta. Hurricane'de Enzo Mania'da bizim Twitch yayınlarımızda ilk defa debut'unu gerçekleştirmiş oldu. İlk defa geldi. Stacy Keibler yine o paketteki güreşçilerden biri. Yine alternatif Carter'ı zaten çıkarttıklarını biliyorsunuz.
Yani Wesley ve A-Kid de var bu pakette. Ekstradan bir iki böyle galiba kart verdiler şey için. Neydi o? Modun adını unuttum. Stable mıydı? Neydi? Faction mı ne? Galiba ona işte böyle kart mart falan bir şeyler verdiler. Haberiniz olsun. Şu an Deluxe ya da şey paketiniz varsa NWO for Life direkt indirip zaten oyuna kurabiliyorsunuz bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Ekstradan almak isteyenler de alsın ama bana göre en zayıf paket bu. Yani göreceğiz bakalım. John Cena returning WWE later this month. Evet, John Cena'nın da resmen ayın 27'sinde geleceği duyuruldu. Şöyle bir tarihine yine bir bakayım. 27'si miydi? 27'sinde Raw gerçekleşecek. Raw'da Texas'taydı yanılmıyorsam. Orada bir şehirde, hatırlamıyorum şimdi neresi. Laredo mu? Yok, değildi. Ay, Laredo'ymuş, bak nasıl hatırlıyorum. Laredo'da gerçekleşecek olan Raw'da John Cena duyuruldu. Neden? Çünkü John Cena'nın 20. yılı tam o gün. <coughs> John Cena bundan tam 20 yıl önce 27 Haziran 2002'de SmackDown'da Kurt Angle'ın karşısına çıkarak debut yapmıştı. "Ruthless Aggression" diyerek Angle'a saldırmıştı. Hatta maçtan sonra gidip arka alanda Undertaker falan onu tebrik etmişti. Böyle elini, "Aa, Undertaker elime dokundu" falan triplerine girmişti John Cena. Nereden nereye? Nereden nereye? John Cena'nın 20. yıl kutlamasında 27 Haziran'da Raw'da hepinizle görüşmek üzere diyerek aranızdan ayrılıyorum falan <laughs> şimdi. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Kesinlikle Theory ile şeyi, Cena olayını falan göreceğiz. Yani ya şey kutlaması sırasında, 20. yıl kutlaması sırasında Theory bir şekilde saldıracak ve Cena işte ondan sonra o hikayesi başlayıp bu yaz kalsa. Çok isterim bak. Cena'yı bu 3-4 ay boyunca izlemeyi çok isterim abi. Göreceğiz bakalım ne olacak. Çok ilginç bir haberim var. Roman Reigns ve The Rock'ın olası bir WrestleMania 39 maçı için bahis oranları açıklandı, duyuruldu. İnsanlar bu toplara girdiler bile şimdiden. WrestleMania 39'da bu olacak falan gibi. Ben daha böyle bir şeyin olacağını kesin gözüyle bakmıyorum bu arada. Yani kemer maçı olup olmayacağı bile belli değil. Bunun ne olacağı bile belli değil. Rock'ın gelip gelmeyeceği belli değil. Ama insanlar şimdiden bahis oranlarını açmış. Hadi size söyleyeyim. Bet Online'a göre The Undisputed WWE Universal Şampiyonu Roman Reigns eksi 175, The Rock artı 135. Yani ağır favori böyle bir durumda Roman Reigns olarak görülüyor. Şimdi size sorayım bakalım. Diyelim ki böyle bir maç oldu ki hadi diyelim, yani bahis oranları da açıklandığına göre evet, böyle bir maç olacak mesela diyelim yani. Sizin fikriniz ne? Roman Reigns mi? The Rock mı? Dwayne Johnson mı? Kim alır böyle bir şeyde? Kemerli, kemersiz. Ona göre de şey yapın. Abi kemerli olursa şimdi Roman kemeri kaybetmez. Roman alır da şimdi kemersiz olsa Rock belki alır falan. Hani her türlü fikrinizi yazabilirsiniz aşağı. Çünkü bu çok değerli bir olay. Böyle bir maç olduğu zaman bu çok büyük rating getirecek. Arkadaşlar, Dwayne Johnson şu an Instagram'da bile sahip olduğu takipçi dünyanın en çok takipçisi olan 5. kişi falan diye biliyorum ben. İlk 5'te. Yani ya 5 ya 6'ydı ama 5. diye biliyorum ben. Haberiniz olsun. Şimdi ne kadar ünlü bir adamdan bahsediyorsunuz. Yani ondan daha çok takipçisi olan biri yok. Şeyde. Film sektöründe. Ben öyle yanlış hatırlamıyorsam. İşte Ronaldo falan var, futbolcu. Şarkıcılar, markıcılar bir şey yine varsa o Selena Gomez'ler, Bieber falan öyle bir şeyler falan vardır. Aktör olarak Dwayne Johnson'dan daha çok takipçisi olan biri yok Instagram'da. Yani nasıl büyük bir rating kaynağı olabileceğini, yani bir kere şunu söyleyeyim. Benim kendi arkadaşlarım bile güreşin G'sini bilmeyen, WWE'nin W'sunu, AEW'nin A'ini, hiçbir şeyini bilmeyen. Şimdi abi niye öyle dedin ya? AEW A'la başlıyor. Tamam, AEW'nin A'sını, W'nun W'sunu, <laughs> WWE'nin bilmeyen herhangi biri bile Dwayne Johnson tanıyor zaten. Çünkü neden? Takır takır ya benim var arkadaşım işte. Bir kere oturup maçını izlememiştir. Ama böyle bir adamın olduğunu zaten Hızlı ve Öfkeli'den her yerden biliyorlar. O bak onun filmlerini izliyorum, Dwayne Johnson'ı seviyorum falan. Oturup bir tane maçını izlememiştir ama biliyor. Şimdi o adamı da çekmek için önemli bir şey olabilir. Eğer iyi pazarlarsan, ki en iyi pazarlaman gereken maç bu zaten böyle bir şey olursa. Bu çok büyük maç. Tamam. Brock Lesnar, Roman Reigns çok büyük olay. İki kemer falan filan bir şey. Ama Dwayne Johnson'ı tekrardan güreşe döndürüp Roman Reigns'in o kadar akrabalık bağları, geçmişi falan var. Bunlarla falan böyle bir hadi bakalım Samoa kabilesi falan muhabbetini dayarsan işte oralar birazcık karışır. Güzel olur. Bekliyorum. <coughs> Evet, AEW'nun yeni All Atlantic kemeri ilk şampiyonuna Forbidden Door'da kavuşacak arkadaşlar. Yeni kemer AEW'nun. Bir de ben şey duydum. Son bak 2 hafta, 2-3 haftayı takip etmedim. Şeyden sonra takip etmedim, öyle söyleyeyim size. İşte CM Punk, MJF'in son bağırışından sonra harbiden bir bakmadım. Sadece böyle haberlere denk gelince bakıyorum. Galiba Tony Khan şey demiş. Kadınlar tag team kemeri de getireceğiz falan demiş. Tam bilmiyorum, o yüzden siz yine beni bilgilendirin aşağıda. <coughs> Şimdi yeni kemer All Atlantic kemeri. Burada işte Meksika, Çin, Büyük Britanya, Amerika, Kanada, Japonya. İşte ben ilk başta sorguladım. Şimdi niye mesela bunlar? Niye Japonya ve Çin var? Bana şöyle bir cevap geldi. İşte güreşin popüler olduğu ülkeler. Evet tamam, şimdi Japonya'da popüler. Zaten başka nerede var ki güreş? Avrupa'da tamam, İngiltere falan okey. Diğer yerlerine Almanya biraz da böyle hani çok söz sahibi değiller yani. Meksika evet, Japonya kesinlikle. Kanada ve Amerika. Tamam, bu kadar. Çin'le mesela. Çin'de bir şey mi var? Yok, biz Çin'i de koyalım. Hadi koydunuz onu da. Bu arada buradan göremiyorum. Çin bayrağıdır o ya. Herhalde. Dur yazıyorum aşağıda.
Çok yakın derinden bakmadım da fail olmayalım. Ben öyle gördüm. Yanlış görmüş de olabilirim. Yok, Çin bayrağı olması lazım ya. Bayrakta şaşırmam da bu çok küçük geldi bana. Neyse. Şimdi All Atlantic'se mesela benim aklıma ilk şey geliyor. Atlantik. Atlantik nedir? Atlantik Okyanusu. Yani Atlas Okyanusu. Atlas Okyanusu'nda Japonya'yla şey ne alaka? Çin ne alaka? Yani soruyorum. <laughs> Neyse tamam, çok fazla mantık aramayalım. Böyle bir şampiyonluk geliyor. AEW hayırlı uğurlu olsun. Forbidden Door'da bakalım kim kazanacak. Will Ospreay AEW'ya Dynamite'a debut yaptı. Hayırlı uğurlu olsun. Will Ospreay'i çok duydum. Bazı maçlarını izledim. Ama çok tanımayan biriyim. O yüzden ekstra yorum yapamayacağım. Ring içi konusunda falan oldukça başarılı biri olduğunu biliyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi bu adamlar benim tam böyle güreşi bıraktığım zamanlarda böyle popüler olmuş güreşçiler var ya bazıları mesela. Hani çok daha eski bir güreşçi olsa bile mesela o dönemlerde böyle prime'lı yaşıyorlar ya mesela. Ya onları benim pek tanımamam. Hani isim olarak tanıyıp pek çok aktif izlememem de normal geliyor bana. Will Ospreay de hayırlı uğurlu olsun. Bu ne? <coughs> Ha, John Cena'nın 2000 SummerSlam'daki olası rakibi. Burada zaten. Yani. Daha ne bekleyeceğiz? Olursa tier olur. Bence de güzel olur bu arada. Bununla ilgili bu arada çok custom posterler falan bile yapılmaya başlandı. Ben sevdim. Hoşuma gitti benim yani. WWE match receives 5 star rating for the first time since. Birazcık hadi bundan bahsedelim. Gelin bakalım. Biliyorsunuz ki Dave Meltzer diye bir abimiz var ve Dave Meltzer güreş aleminde çok söz sahibi biri. Ama bazı insanlar nedense Dave Meltzer ya da ne bileyim Ryan Satin, işte Sean Ross Sapp falan olsun, bir sürü isimle böyle What Culture'dakiler, yani onların söylediği şeyin tamamen gerçektir. O adam size bir haber veriyorsa, gerçek bir şeyse tamam. Ama şimdi hani Dave Meltzer'ın kendi zevkine göre yıldız verdiği bir olayı ne kadar önemseyebilirsiniz ki? Ya şimdi ben nedenini söyleyeyim size. Şeyden dolayı değil, yani WWE daha az veriyor falan değil. Şimdi bu maçtan önce Hell in a Cell'deki Cody Rhodes Seth Rollins maçına 5 yıldız verdi. Bundan önceki WWE ana kadrosunda, NXT'de çok var. Daha çok var. <coughs> WWE ana kadrosunda verdiği en son maç Money in the Bank 2011 CM Punk John Cena. Ya size yemin ediyorum o maçtan çok daha fazla iyi 20-30 tane maç sayarım ki ben size şu 11 yıllık süreçte. Doğruya doğru kadın maçıysa kadın maçı mesela. Bianca ile Becky'nin maçı çok iyiydi. Ne bileyim. Bayley ile Bianca'nın bir tane şey maçı vardı mesela. Hell in a Cell maçı. Böyle aklıma geliyor. Erkeklerde John Cena mı mesela? John Cena CM Punk mı? John Cena ile Kevin Owens, John Cena ile AJ Styles falan, bak bu maçlar bana göre CM Punk maçından daha iyi maçlardı mesela. Niye onlara vermiyor mesela? Yani bu kişiden kişiye değişiyor. Bir de nedense işte son X'te şeye denk geliyor. Chicago seyircisi falan değil mi böyle arkada seyircinin de efekti şeyi falan mı olması lazım böyle etkisi falan. Okey.
Yani bir kere zaten bu olayların hepsinin ring içine bakarak veriyor. Bunu söyleyeyim size, haberiniz olsun. Ring içinde olan bitenlere bakarak. Ki mesela bana göre Seth Rollins ile Edge'in maçı da çok iyiydi. Bundan bir tık daha iyi bile olabilir. Bence bu maçtan daha iyiydi bir tık. Niye ona vermedi? Allah Allah. Niye, Arabistan'da olduğu için mi? Ha, tamam, anladım. Neyse, devam edelim. <laughs> Yani ya, mantıksız yani. O yüzden bana göre mantıksız geliyor. Çok da yorum yapmayacağım o yüzden. Bu bir kişinin zevki. Ben burada çıkıp söylesem ki size, arkadaşlar ben bu maça 10 üzerinden 10 verdim. Bilmem ne maçına 10 üzerinden 3 verdim. Siz bana der misiniz ki bu 3 yıldızlık maç bilmem ne? Hayır. Bu benim söylediğim şey bütün kitleye hitap etmiyor. Senin fikrin farklıdır. Sana göre belki sen ring içinde daha farklı şey seviyorsundur. Senin hoşuna o gitmiştir. Sen ona göre değerlendirirsin. Bu bir kıstas olamaz. Herhangi birinin bireysel fikri güreş camiasında geçerlilik oluşturan bir şey olamaz ki. Yani ha, güreş kitlesinde küçücük bir Türkiye'deki güreş kitlesiyiz. Benim herhangi bir fikrim güreş camiasında olmaz. İşte o yüzden insanlar garip geliyor. Tamam, belki de en aktif içerik üreten kişi benim. Ama benim söylediğim bir şey beni ilgilendirir. Benim fikrimdir o. Bütün kitlede öyle bir şey olacak diye bir şey yok ki. Ne bileyim, Gunther'ın mesela şu an Intercontinental şampiyon olması benim hoşuma gitti. Ve genel olarak baktığım zaman Ricochet'den daha başarılı bir hikaye çizilebileceğini, daha iyi bir Intercontinental şampiyon olabileceğini ben görebiliyorum. Söylüyorum bunu. Ha, sana göre öyle değildir mesela. Sen mesela Ricochet'in ne kadar muhteşem bir ring içine sahip olduğunu düşünüyorsundur. Ve o yüzden Ricochet'in şu an keşke böyle değil daha farklı bir şekilde ya da ne bileyim ilerleyen süreçlerde kemeri verecekse vermesi gerektiğini söyleyebilirsin. Buna saygı duyarım yani. Şimdi ben öyle dedim diye bütün kitle öyle düşünecek, öyle olacak, öyle bir gerçeklik olacak diye bir şey yok. Dave Meltzer milyonlara hitap ediyor yani. Ben burada YouTube'da 19.000 kişi. Yani. Anladınız mı? O yüzden bence böyle Dave Meltzer'ın yazdığı şey kitlede 5 yıldızlık maç, 7 yıldızlık maç. Bir kişinin fikri bu. Tamam, o kişi güreş camiasında çok popüler, aktif biri olabilir. Belki sen sevmedin maçı. Belki sen şu an Cody ile Seth maçını izleyip sevmedin, beğenmedin. Değil mi? Yani. Devam. Evet. Paige bir yazı yayınladı arkadaşlar. Paige Temmuz'da, 10 Temmuz muydu? 7 Temmuz'da WWE'den resmen artık ayrıldığını, WWE ile sözleşmesinin kontratının bittiğini, WWE'de son günüm olduğunu söyledi. <sighs> 18 yaşında Britanyalı bir emo girl olarak işte başladığım buralarda falan filan dedi. Kendisini zaten ben bir dönem Turkish Power'da işte hani Bilgehan Demir'in de söylediği tabirle danışman olarak, advisor olarak takıldığım dönemlerde, takıldığım diyorum, bir çalışan değildim sonuçta. Takıldığım dönemlerde Kendisini görmüştüm zaten. Orada da güreşiyordu Britannia Knight olarak falan. Başarılıydı. Bayağı bir çok popüler bir güreşçi olacağı çok belliydi bu arada. Şimdi sakatlanmasaydı eğer Paige Saraya yani sakatlanmasaydı şu an günümüzde hala çok genç ve bir sürü kemere sahip çok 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 önde gelen bir kadın güreşçi olacaktı şüphesiz. Bak, sakatlık çok büyük bir şey. Adamın kariyerini bitirir, kadının kariyerini bitirir yani. Ama şöyle bir şey var. 7 Temmuz'da artık WWE ile işi bitiyor. Paige'in ki kendisi Twitch'ten falan inanılmaz para kazanıyor. O Twitch'te hani sızdırıldı diye bir şeyler. Hani arkadaşlar bana bakıp abi sen niye yayın açıyorsun ki bu kadar ayda bu kadar kazanıyorken falan hani ne uğraşıyorsun dedi ya bazı arkadaşlar. O arkadaşların bana göstermiş olduğu üzere ben kendim girip bakmadım. Çok sağlam para kazanıyor. Ve hani güreşi falan devam etmese de zaten çok rahat kendini döndürüyor yani. Hayatını geçindirebiliyor. Neyse onu da geçtim ama kendisi diyor ki ben emekliliğimi açıklamadım ama haberiniz olsun diyor. Yani güreşmeyeceğim diye bir şey söylemedim. Söylemeyeceğim de diyor. O yüzden göreceğiz bakalım ileride neler olacak. Olası bir AEW mu acaba ki insanlar AEW demeye şimdiden başladılar bile. Geldik burada görselde göstereceğim son habere. WWE Cody Rhodes'un 9 ay ringlerden uzak kalacağını, ameliyatı başarılı geçti. Ameliyattan sonra da 9 ay ringlerden uzak kalacağını söyledi. Bu bana göre birazcık şişirilmiş bir sayı olabilir. Çünkü kendisinin ben bir şekilde Royal Rumble'a yetişebileceğini düşünüyorum. Royal Rumble'a gelse direkt favoridir bu arada ama şimdi şu da geliyor benim aklıma ya. Ronda Rousey geldi hadi aldı. Brock Lesnar yoktu şeyde. Hadi maçtan sonra ben geldim aldım. Cody de öyle olacak o zaman. Return yapacak. Royal Rumble alacak mesela. <coughs> Çünkü böyle bir durumda Cody Rhodes bana göre favoridir. Direkt favoridir yani. İşte insan bir içinde böyle şey yapıyor. Ulan acaba olmasa mı falan diyor değil mi? Bakalım göreceğiz. Royal Rumble'da bayağı ciddi bir aday oldu bile şimdiden. Edeceksin şimdi Royal Rumble'da 6 ay var. 6 ay mı 7 ay falan var. Abi bir şekilde onu ayarlarlar onlar. Belki de fazla söylediler. Yani değil mi? 9 ayı fazla söylemiş de olabilirler yani. Bakalım hayırlısı olsun. Ama bence kötü oldu. Çünkü Cody Rhodes gerçekten yani en azından bir noktaya gelip sakatlandı. Şimdi hani bardağın dolu tarafından mı bakayım diyorum. O da yine yanlış bir söylem olur da. Üzücü ya Cody'nin sakatlanması. Çünkü WWE'de gayet başarılı şekilde ilerliyordu. Kendini kabul ettirmişti herkese. Umarım daha iyi devam eder. Dönünce. Geldik buraya. Şeye bastım galiba. Heh. Şu ekrana gelelim. Haftaya SmackDown'da Roman Reigns'in rakibi bir kemer maçında bu arada bu. Riddle oldu. Riddle Randy Orton'dan sonra nasıl pushlandı farkında mısınız bu arada? Randy Orton bir süre yok ya şimdi. Riddle bence bayağı iyi gidiyor. Yani yükseliyor. Riddle daha ciddileşti. Ben bunu bekliyordum. Çünkü Riddle böyle yine hani böyle Randy'ye çok ey, ey falan filan. Hani yine biraz böyle konuşurken falan konuşuyor ama çok ciddileşti. Bu Riddle bir şeyleri değiştirebilir işte. Ha, şey değil. İşte Roman'ı yenip kemerleri alır değil. Kendi kariyerinde bir şeyleri değiştirebilir. İleride belki kemer alabilir. Ama o gün bugün değil. O gün haftaya Smackdown değil. Bence. Bir de şimdi şey, insanlar zaten yorumlara şey yazıyor. Ulan bir de Riddle oluyormuş, Enes abi yine göt olur ya falan diye. Buradan söylüyorum. Riddle eğer Roman Reigns'i kazansın, Roman Reigns'i yensin, ben en büyük göt olduğum videosunu yine yayınlayacağım. <laughs> Böyle bir şey. Buradan bir kesit koyarım. Eğer öyle bir şey olursa öteki videoyu selamlar şimdiden. Öyle bir şey olmayacak tabii ki, biliyorsunuz ki. Bakalım göreceğiz neler olacak ama ben iyi bir maç olabileceğini düşünüyorum. Riddle çünkü güzel pişirildi. Randy'nin çok büyük parmağı var bu arada. Randy harcanıyor abi. Riddle'la olur mu ya? Neyse, Riddle iyi, iyi gidiyor. Yarın öbür gün bir Randy'nin çıkıp buraları dağıtmasını bekliyorum tabii ki. Göreceğiz neyin ne olacağını. Son kez de şeyden bahsedeyim. Gunther. Çok sevindim. Ben 2020 Aralık'tan itibaren tekrardan WWE, tekrardan güreş, tekrardan bu ortamlara geri döndüm, izlemeye başladım. Ve o dönemden beri işte Big E, Apollo, ne bileyim Nakamura, çok kısa bir Sami Zayn vardı, Ricochet. Ben bu şampiyonları gördüm Intercontinental. Ama benim en çok içime sinen, evet ben bunu olsun istiyorum dediğim adam Gunther'di zaten. Gunther. Buydu. Ve bakalım, umarım güzel işlerler. Bence çok müsait. Önü çok açık. Bütün yazı kemerle bile götürebilir. Bence götürsün, hatta devam etsin. Hatta birazcık NXT UK atıfta bulunsunlar. Bayağı gitsin ya. Bir sene Intercontinental kemerini ama aktif şekilde takır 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 takır, niye yani iyi işlenirse ben sıkılmam. Adamı da seviyorum ekstradan. Belki o da olabilir. Beni sıkmayacak şey. Yani göreceğiz bakalım ne olacak. Kısa çıtır program dedim, yine 25 dakika konuşmuşuz. Güzel. Böyle ekranda bununla aranızdan ayrılayım. Siz kendi favorinizi yazın bakalım aşağı. Roman mı kazanacak, Riddle mı? Hadi. Haftalık gündem sohbet bitti. Haftaya görüşürüz. Videolarda görüşüyoruz zaten. Bay bay.